Merhaba sevgili yaylar. Ortak kullanılan kaynaklarla ilgili planlar yapmanız gerekebilir ve bu akşam dinlenmeye ayırmak istediğiniz vakti para konularıyla ilgilenerek geçirebilirsiniz. Zihninizi çok yormayın. Planlamaları bitirmek için daha vaktiniz var. Bugün otuz bir Ekim iki bin on beş Cumartesi, Satürn günündeyiz. İkizler Burcu'ndaki Ay beş elli üçte Terazi Burcu'ndaki Merkür'le üçgen açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Sabah saatlerinde duygusal ve zihinsel enerjimiz uyumlu olacağından iletişim kurma isteğimiz de artabilir. Yakın çevremizle fikir tartışmaları, dedikodu ve benzeri bol bol sohbet edebiliriz. Ancak bunların çoğu yüzeysel olabilir. Ay on iki onda Yengeç burcuna geçecek. Değişen enerjilerle birlikte iç dünyamıza dönebiliriz. Aile, yuva, vatan, güvenlik, korunma, beslenme gibi kavramlar öne çıkabilir. Duygusal ihtiyaçlarımız, yakınlarımızdan sevgi ve şefkat beklentimiz artabilir. Ay akşam saatlerinde Balık burcundaki Neptün'le üçgen açı yapacak. Duygusal hassasiyetimiz, yaratıcılığımız ve sezgilerimiz güçlenebilir. Yalnız kalmak, iç sesimizi dinlemek, ruhsal ve sanatsal çalışmalar yapmak için bu saatleri değerlendirebiliriz.